Bürünebiliyor. Düşüncesini fiilen gerçekleştirmeye çalışan kişi, etkinci, eylemci. Sözlüğü açtığınızda bambaşka bir şey yazıyor fakat bu anlamada bürünebiliyor bu kelime.
Hiç gelmiyor aklıma bir şey.
Keşke bir harf alsaydık ama süre o zaman canımızı okurdu.
Evet.
Çapulcu. Yani dedim, anlamı bu değil, anlamı bu değil ama bu anlama da bürünebiliyor.
<laughs> Bir harf alsam bilirmiş.
Tamam. Neyse efendim, kaçırdık.
Olsun.
Ama yani çok da böyle sıkıntılı bir şekilde kaçırmadık. Zor soruydu. Kimin başına gelirse, kimin karşısına çıkarsa çıksın harf almadan cevaplanabilecek bir soru değildi.
Evet.
Çünkü anlamı o değil her şeyden önce. Elimde efendim iki tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap var.
Tamam.
Çok daha rahat bir şekilde cevaplayabilir.